Sunanın Elinden YouTube kanalındasınız. Hazır triko başlangıcını yaparak lastik çalışması uygulamayı daha önce gözden geçirmiştik. Bugünkü çalışmamızda da önce beden kısmında çalışıp uç kısma lastik ekledikten sonra hazır triko bitirilişini nasıl yapacağımızı beraberce ele alacağız. Birebir lastik çalışmamızı tamamladığımızda şişlerimizle işimiz kalmıyor ve ipimizin ucunu keserek hazırlanıyoruz. Ne kadar uzunlukta bir kuyruk bırakmamız gerektiğini çalışacak olduğumuz ilmeklerin uzunluğunun 3 katı olarak hesaplıyoruz. 1 kat, 2 kat ve geniş geniş 3 kat uzunlukta ip bıraktıktan sonra ipinizin ucunu kesebilirsiniz. Ben ayrıca dikiş için kullanacağımdan biraz daha uzun bir kuyruk bıraktım ve yün iğneme aktarmamı yaptım. Şimdi bir lastik çalışmasının genelde baş ilmeği ve son ilmeği, yani kenar ilmekleri düz ilmekler olur. Hemen peşinden bir ters ilmekle başlarız. Hazır triko kapatmasında da bütün ilmekleri düz ilmekler ve ters ilmekler olarak değerlendirerek bir döngü uygulayacağız. 6 basamaklı döngümüzün birinci basamağı sanki bir örgü şişi kullanıyormuş gibi ilk ilmeğe düz ilmek çalışması yapmak ve bu ilmeği hemen şişten düşürüp ucunu da iyicene sıkıştırıyorum. Şimdi ipim ön tarafta, ikinci ilmeğimi atlıyorum. Üçüncü ilmeğe sanki bir ters örgü yaparmış gibi ön tarafından batıyorum. 3 adımlık çalışmamı uyguladım. Dördüncü adımda atlamış olduğum ilmeğe geri dönüp buna da ters ilmek çalışması yapıyorum. Sanki ters örgü örermiş gibi bu ilmeği örüyorum ve şişten çıkartıyorum. Hemen peşinden gelen ilmeği önce ipimi arkaya alarak atlıyorum ve takip eden ilmeğe arka taraftan ipimi getirip hiçbir yere dokunmaksızın öne geçirdikten sonra bir sonraki ilmeğe düz örgü örecekmiş gibi batmak suretiyle çalışıyorum. Ve böylece 6 basamaklı döngümüzü tamamladık. Şimdi döngümüze yeniden başlıyoruz. En başta ne vardı? Bir tane düz ilmek. Bir tane düzümü örüyorum.
Örer gibi dikiyorum ve bunu şişten düşürüyorum. İpim önde. İkinci basamak, takip eden ilmeği atladım. Üçüncü basamak, bir sonraki ilmeğe ters. Dördüncü basamak, bir geride kalan ilmeğe yine ters. Ve bunu şişten düşürüyorum. İpim arkada. Bir sonraki ilmeği atlıyorum. Beşinci basamak ve arka taraftan atladığım ilmeği geçtikten sonra hiçbir yere dokunmaksızın ön tarafa ipimi aktarıp takip eden ilmeği altıncı basamak olarak bir düz ilmek olarak örüyorum veya dikiyorum. Aynı döngüyle devam edeceğiz. Yani bir tane düz ör, bir tane atla, bir tane ters ör. Bilahare bir tane daha ters ör, bir tane atla ve bir tane düz ör şeklinde bir döngümüz var. Döngünüzde karıştırdığınız veya yarım bıraktığınız işi geri yakalamak istediğinizde son kaldığınız kolon zaten bir düz ilmek kolonu olmalı. Düz ilmek kolonlarında döngünüzü başlatabilirsiniz. Şimdi yapacak olduğumuz gibi. Bir düz ve şişimden çıkartıyorum. İpim önde, bir tane atla, bir sonrakine bir ters. İkinci bölüme geçiyorum. Bir tane daha ters ve bunu şişten çıkartıyorum. İpim arkada, takip eden ilmeği atla, arkadan öne ipi geçirdikten sonra bir sonraki ilmeğin arasından düz olarak geçerek döngüyü tamamla. Bu şekilde sıranın sonuna kadar ilerleyeceğiz. Ben sessiz olarak birkaç kez daha göstereceğim.
Ve sıramızın son ilmeklerine kadar aynı biçimde ilerledik. Yine bir düz hattın olduğu ve döngümüzün başındaki noktadan beraberce devam edelim. Bir düz, İpim önde, bir atla, bir ters. Bir ters, İpim arkada, bir atla takip edenin arasından gir ve son ilmeğin içinden bir düz ilmek olarak ör. Ve döngüyü bitirmek üzere bir düz çıkartıyorum. Bir atla ile bitirmem lazım. İçerisinden ilmeğimi geçirip bilahare ipimin ucunu sıkıştırıyorum ve çalışmamın içerisinde ipimin ucunu kapatıyorum. Kalan kısımla zaten kenar öreceğim. Gördüğünüz gibi son derece esnek ve hazır triko başlangıcı gibi bitirilen bir kol lastik çalışmasını A'dan Z'ye beraberce ele almış olduk. Ve böylece bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Hazır triko bitirilişini birebir bütün lastik çalışmalarınızda, örneğin reglan başladığınız kazakların kollarını örüp bilahare lastiklerini bitirdiğinizde bileklerde ve yine reglan başlamalı kazaklarda beden kısmını örüp bilahare bel hizasındaki lastiği ördükten sonra bel bitiminde mükemmelen kullanabilirsiniz. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok çalışma yapmaktayım ve mutlaka aralarından benim size ulaştıramadıklarım ya da sizin gözünüzden kaçmış olanlar mevcuttur. Benzer çalışmalarda buluşmaya devam edelim.